Sizlerle. Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizin konuşamıyorum yeter be.
Evet yeter sesin.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizin bu sizlerle beraber Slither nokta io oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Tabii ben de varım. Tabii ben de varım ama çevrimçi değiliz.
Hemen atlar zaten. Hemen anlar zaten. Hem. Hem. Ne olsun acaba?
Evet.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Ben şu an yılanımı inşa edeceğim.
Kanalımız Çikolata T V'si. Çikolata rengi olsun da. Çikolata rengi yok burada.
Benim kanalım Pro Özgür olduğu için biz Türk bayrağı, Türklüyüz. Ben o yüzden de Türk yapacağım yani. Kırmızı beyaz yapacağım.
Ben karışık yapacağım.
Hiç karışık ama kırmızı beyaz yap. Ben kırmızı beyaz yaptım şu anda.
Ben ne koyacağım çok iyi biliyorum.
Ve ben...
Bana ne?
Evet. Ay, ay, sen nereye gidiyorsun sen? Git. Ay, patates kafalı.
Ah. Ne mi? Ne? İsmimizi tabii ki de çikolata.
Ben Pro Özgür koydum. <laughs> Oy.
Ay merhaba koydum ismimi yanlışlıkla.
Oy, siz nereye gidiyorsunuz? Siz öleceksiniz.
Allah'ım yarabbim ya.
Ama bak önündeyim. Lan ağzınıza sıçayım sizin ya, yanlışlıkla ağzına bastım.
Çikolata. Arkadaşlar bu ara <laughs> bir şey söyleyeceğim. Sanki benim videom değil de Özgür'ün videosuymuş gibi oldu da.
Evet. <laughs> Sanki sen
İkon T V ne? İko T V ne?
Çikolata T V, çikolata.
İkolata. İkolata.
Bilmiyorum çünkü <laughs> ben de Özgür, Pulu Özgür koymaya çalıştım. Pulu Z G'li oldu. Ben de anlamadım ya. Evet, merhabalar, merhabalar. Bana yemek verin. Eyvallah.
Çikolata. Çikolata. T V. İki saat yazamadık ya.
Hoppa. Anam.
Ya İkolata T V olsun, bana ne, yeter be.
Evet, çikolata T V. Hayır şimdi bu bana.
Hayır. Bana ne? Bu noktayı alacağım.
Ağzına sen beni öldürürsün.
Sen ne yapıyorsun ya? Cık, salak. Oo, ne yapıyorsun sen?
Siz ne yap? Uy, siz ne yapıyorsunuz? Siz öleceksiniz.
Ya sus benim videom ya. <laughs> Ağlayacağım. Aa, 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 ne oluyor?
Ne sen?
Ne oluyor?
Sen benim videolarımda konuşuyordun ama ben bir şey diyor muydum?
Aa, çok konuşmuyordum ama. Sen sanki kendi videommuş gibi. Weak.
Uy.
Oyanam. Oy oy. Allah.
Oho, iki bin puanı alalım.
<laughs>
iki bin puan yap.
Sen çıkmayacaksın buradan. Öl bakayım. Hayır.
Niye ki, öldün mü?
Evet. Ne diyor burada? Bana ne?
B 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 diyorum ben.
Sus. <laughs>
<laughs> Ben iki saat dolanıyor, büyük yılan hala bulamadım. Hey siz, evet size diyorum. Hey sen değişik yılan.
Ay çok güzel bir renk yaptım.
Hey sen yeşil yılan, evet sana diyorum.
Fik fik fik. Fik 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 fik.
Sana söylüyorum. Seni saracağım ve buradan asla çıkamayacaksın. Evet şu an sen sıçtın. Şu an sen sıçtın. Hadi bakalım.
Ben çok güzel bir yılan yaptım.
Ben çok güzel bir yılan saldım.
Bak. Renkli renkli. Bütün renkler var.
Şu an göremiyorum. Küçük bir yıl.
Görmezsin. <laughs> Neyse videomu, videomu izlersin.
Küçük bir video seyrederim zaten.
Piu.
Tabi bazı videoları seyretmiyorum da.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Bu benim yemeğim. Gidin. Gidin kendinizi öldürün.
Uy. Piu. Arada hemen şöyle savaşalım. Hadi görüşürüz.
Ah ah. Verin bana. My banana. Ben ne ne, ne demekti my banana? Ee, evet ben muz.
Ben muzum. <laughs>
Gel buraya sarılı. Sen daha demin miniciktin.
Oo, siz ne yapıyorsunuz? Ben şu an ayak kadar yılan oldum. Üç bin puan.
Evet öl bakayım. Ya ben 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 mutlaştım ya.
Sen, sen de her şeyde ölüyorsun ya.
Niye?
Çocuğa reklam çıktı.
Reklamınıza da size de.
Hadi tamam da bana da. Hadi sonuna geldim ya. Oradan her şeyini yiyorum şu an. Öyle büyüyeceğim ki bütün yanında beni kralı sanacaklar. Ama aslında ben de Kral Bems.
Özgür de yavaş yavaş bana. <laughs>
Bu oyunda sezonu bulursa seni bir öldüreceğim de. Ya da birlik olur belki.
Yanlışlıkla ben tabii seni öldürürüm. <laughs>
Bu da ben de öyle gelirse sen bulur var ya.
Ya da sen benim <laughs> yanımda olduğu için direkt.
Hey sen beşik lan. Evet sana söylüyordum. Biraz hızımızı kullanalım. Eyvallah.
Ben şu an oyunumu oynuyorum.
Selam bebeğim. Ne?
Oyunumu oynuyorum da bir tane yılan sardım şimdi.
Ne diyorsun lan?
Öldürüyor musun bari?
Öldürüyorum. Salıyorum belki.
He.
Bak kardeşim sen burada kurtuluşun yok biliyor musun? Evet biliyorum. O yüzden de hemen bana teslim olmalısın.
Aa rengine bak çocuğun. Ne güzelmiş.
O yüzden bana hemen
Seni görüyorlar şu an.
evet böyle
Kameralara bir şey söylemek istiyor musun?
istemiyorum şu an. Oyunumu oynuyorum.
Duda.
Sen ne yapıyorsun lan bu arada?
<laughs>
Dikkatimi mi dağıtmaya çalışıyorsun?
Hayır, dur, dur. Çekim yapıyoruz. Sakin ol, sakin. Hoppi. Hoppala. Oyunu dondu bunun. He, benim kameram dondu.
<laughs> yedi milyona çok yakınız.
Kameralara bir şey söylemek ister misin canımın içi? Vik. Ballı kurabiye.
Ben balık kurabiye değilim.
Ballı kurabiye.
Hala balık kurabiye diyor.
Bak eğer bir dakika. Eğer kanalıma like istersen ve abone istersen ve yorum istersen sana ballı kurabiye demeyi bırakırım.
Tamam. Ama sen de bana isteyeceksin.
Ya.
Evet, sana ben zaten her zaman istiyorum.
Tamam o zaman.
Sen bana istemiyorsun.
İstemeyeceğim.
İstemesen isteme.
Bir gün videomda söylerim, tamam.
Ben de sana her zaman ballı kurabiye diyeceğim.
Bana ne der?
Çünkü sana.
Oo. Aa, sıralamaya girdim.
Tipe bak.
<laughs> Ne? Biz burada özgürüz ve biz Türklüyüz.
<laughs>
Değil mi arkadaşlar?
Çok komik yürüyor yalnız. İzlersin videoda, çok komik. Gülmemek için kendimi zor tutuyor. Tipe bak.
<laughs>
<laughs>
Bize böyle bir buldum mu? Uy.
Brawl Stars'da da beni parçalayabilirsin. <laughs>
Evet, bu hastasında seni parçalayabilirim. Doğru ya.
Bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars videosu çekemiyorum.
Evet, bir tek ben çekebiliyorum.
Çünkü arkadaşlar benim mobizenimde bir sıkıntı var. Şu an dümdüz gidiyorsunuz beyefendi.
Oha! Uy! Ya bakın herkes kendi yemeğini yesin ya.
Bende de böyle yapıyorlar işte. Şu maviliğe gıcık oldum.
Yürü gidin lan, ne haliniz varsa görün. Bana ne?
<laughs>
Allah Allah. Birisi hızlanıp kuyruğuna takılır. Ondan sonra birisi birisi yemeğini alır. Bana ne ya? Allah Allah.
Birisi sana çarpar.
Ondan sonra ölürsün.
Ay çok, çok tatlı sarı.
Zaten bütün emeklerimiz boşa gider yani.
Şu sarıyı görüyor musun? Minicik yanında. Aa gitti ama.
Evet. Uuu, şurada bir tane gökkuşağı var. Şunu bir saldım mı?
Gökkuşağı Ruby Ruby.
Şunu bir saldım mı herhalde birkaç puan edindim.
<laughs> Zaten artık izlemiyorum. Eskiden izliyordum. Yazık. Arkadaşlar.
Bunu evet.
Arkadaşlar eğer bu mavi yılanın...
Evet, bu yılanın bu yıl, bu yılanın bu yılanın kurtulmasını istiyorsanız buradan Çikolata T V'ye ve bana abone olacaksınız.
Heh, aynen.
Bu yılanı kurtulmak bu yılanı kurtulmak istiyorsanız kurtarmak.
Bal kurabiye.
Yani bu yılan burada kurtulamaz artık. Bu pişti yani bu.
Bu yılan eğer bizim videolarımızı izliyorsa
Bu yılan
benden küçük mü bilmiyorum da özür dilerim. Her kimse. Ben niye senden özür diliyorum? Özür dile bakayım.
özleyemeyeceğim, bana ne? <laughs>
Dilemezsen çok kötü şeyler olur. Neyse. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Tabi lanetli olacak değilsin ya.
Parmağını çeker misin? Yılanı göremiyoruz.
Al o zaman.
Tamam. Yılan da çok komik gözüküyor.
Ama çok büyük.
<laughs>
Şimdi ben bunu iki milyona getireceğim de görün. O zaman siz. Baksanıza altıncı sıradayız.
Ben seni öldürsem ne yaparsın?
Seni, seni öldürürüm. Oha ben... Ay.
Gerçekte mi?
Evet, gerçekten öldürürüm. Oha ben oza basmıyorum.
Aynen bende de oldu.
Lan oha.
Hadi birazcık sağa gidelim. Hadi birazcık sağa gidelim.
Oha. Böyle oldu mu?
Sağa git.
<gasps>
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Ben bittim.
Gel buraya.
Tamam. Arkadaşlar göremiyorum.
Gel buraya. Seni öldürüyorum. Hemen oynayacağım. Sen çok konuşuyorsun. Ben de seni öldüreceğim lan. Yeter.
Ben zaten hep ölüyorum. Beni öldürmene gerek yok.
Yeter ya.
Ben kaçayım mı?
Gel buraya. Gel buraya.
Özgür abi özür dilerim. Özür dilerim. Özgür abi. Özgür abi.
Tutmayın beni be.
<laughs> Tamam.
Gel buraya.
Arkadaşlar benim
Buraya. Gel. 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 Elini kırarım seni. Gel buraya.
Hayır, hayır. Korkudan nereye çıktım? Arkadaşlar benim kurtulmamı istiyorsanız abone ol, like atın ve güzel yorumlar yazın. Ben de buraya pustum, beni göremiyor şu an. Belki görüyordur, bilmiyorum. Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Biz burada biz burada kovalamacı oynuyoruz. Görüşürüz.